Şimdi onu hanımefendinin merak ettiği şey şu. Ulan acaba bu devrimci adam diyor. Kafasından geçeni söyleyeyim ben sana. Şimdi bende de kafa okuma şeyi var.
Bravo.
Merakı var.
Çok doğru.
Ha, şimdi salondaki kadın arkadaşımızın fikri şu.
Çok az insan bilir bunu.
Ya ha bu adam şimdi mesela Mahir Çayan'ı, Deniz Gezmiş'in peşinde olan, içeriye de 30 sene vermişler adamı. Bu ne yapıyor bu imam kılıklı herifin karşısında? Merak ettiği o. Öyle davalara bakmıyor.
Efendim anlatayım. Efendim anlatayım. Doğrudur. Hakikaten ben özel hukukçuyum. Herkes beni ceza hukukçusu ve politik avukat zanneder.
Heh. Değil ya.
Çünkü ben politik davalardan ücret almıyorum. Tüm masrafları kendim karşılıyorum. Millet de bana acıdığı için dosya getirmez. Gelen dosyalarda da şöyle yapıyor. Mesela geçen bir operasyon yapılmıştı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden bir genel başkan yardımcısı aramış. Partinin avukatını, demiş ki bana bir adam lazım. Koşa koşa geldi. Abi dedi pis bir iş var, seni temizlemen gerekiyor. En son Ağır Ceza Mahkemesi Kürsüsü Başkanı önünde böyle yaparken hatırlıyorum kendimi. Kürsünün önündeydim. Böyle parmağımı sallıyordum yani. Geçen günde Ağrı'da kendimi kaptırmışım. Corpus Juris Civilis'ten bahsediyorum. 2500 yıl önceki bir kanun metninden adama. Et Justitia Omnibus diyorum. Corpus Juris Civilis'ten beri verme diyorum. Adam böyle bakıyor. Ne diyor lan bu falan diyor. Ondan sonra tabii oluyor ama bir gün hakimin biri bana dedi ki ya çok didaktik anlatıyorsunuz. Ulan dedim ne demek istedi? Sonra fark ettim ki adama ders veriyorsun. O öyle değil, böyle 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 yorumlamalı lazım oluyor. Bu cidden de biraz tatmin de ediyor aslında. Hani biraz ukalalık da veriyor, mutlu oluyorsunuz falan. Hani böyle. Şimdi bir duruşmamı bir anımı anlatacağım. Bir alan var. Aslında çok az bilinen bir alan. Türkiye'de tek yani. O zaman biraz da benim şansım ve tek bir bu işte ben kafa yormuştum. Kahramanmaraş'ta bir duruşmam var. Sağcı bir arkadaş vardı bizim dönemde kürsüde. Tanıyor beni. Dosya her şey aleyhimize ama öyle bir asıldık ki dosya lehimize döndü. Kayyum atanmış, kayyumu geri aldırdık ki bu tarihe geçecek bir şey. 3 gün sonra. En son dedi ki avukat bey dedi, tabii isimle hitap etmeye büyük adamlar ya. Dedi ki bilirkişiye göndereceğiz. Tavsiye edeceğiniz bir bilirkişi var mı? Aynen çıktım ayağa kalktım. Vallahi dedim bu işi bir tek ben biliyorum. Ben de davacı vekiliyim. Onun için yapacak bir şeyiniz yok. Teşekkür ederim.
Demek ben başım belada olduğu zaman ben gideceğim, avukatı buldum. Hem para da almıyormuş. Oh ne güzel. Dava arkadaşı beraber birlikte yoldaş devam ederiz. Evet. Gerçekten evet. Gerçekten çok güzel bir dolu dolu bir dolu. Yok yok bitmedik.
Yok ya, olur mu ya?
Moralimiz yerine geldi ya.
Çok ağır bir şey söyleyeyim mi?
Tabii yok.
Bakın arkadaşlar. Kemalistler beni okuldan uzaklaştırdı.
Eyvah, bu <laughs> tartışma yeni başladı.
Hadi.
<laughs>
Kemalistler beni solcu bildiği için okuldan uzaklaştı. Benim okuluma atama yapan da bir sağcı hocaydı. Kemal, hani bilemem artık.
O sahte Kemalistmiş. Anlaşıldı.
Şimdi yeniden çağırıyorlar. İnşallah Şubat ayında yeniden üniversitede başlıyorum.
Ha bravo. Şimdi bak şimdi bak başkan doğru bir şey söyledi. Şimdi Allah aşkına Kenan Evren Atatürkçü. Bilmem ne Atatürkçü. Ya Nadir Nadi ne yazdı abi?
Evet, Necmettin Erbakan.
Ben Atatürkçü değilim diye yazdı. Kitap yazdı abi, gözünü seveyim. Hayır efendim. Aynı şeyi söylüyoruz hanımefendi. E canım kahretsin ama sen onu kime anlatacaksın? Şunu demek istiyorum. Nadir Nadimiz bile kalktı ben Atatürkçü değilim dedi. Eğer bunlar Atatürkçüyse dedi. O anlamda söylüyorum. Evet. Şimdi ya bu abi sabaha kadar bitmeyecek bu iş. Bitirelim şunu artık. Şimdi tören başlıyor biraz sonra. Sevgili başkan hediyelerini verecek. Bu plaket dönemi vardı. Bu derneğin öyle bir geleneği var. Bir gün dedim ki Davut Bey, ya Davut Bey gözünü seveyim ya. Şu plaket işinden vazgeçelim ya. Bir kere benim evde plaketler dolu, hanım almıyor eve. Ve ben bunları okula taşıdım plaketleri. Bir de abi şöyle iyi olmuyor. Kitabın yeri başka ya. Şöyle bir tane koy oraya, ben oraya yazayım. Şurada verildi falan diye. Sağ olsun şimdi bu gelenek başladı. Ben başkanımı Türkiye'de bunu yapan tek yerdir, onu söyleyeyim. Bakın hiçbir yerde benim gezici vaizim ben. Benim gitmediğim dernek kalmadı. Hiçbir dernekte yok. Hatta bozuyorum bazen dernekleri. Ya başkan geçen hafta konuşmuştuk. Ne iştir bu? Niye kitap vermiyorsun dediğimde ya bir dahaki döneme diyor. Bravo. Bunu başlattığınız için tebrik. Evet. Evet. Bu arada da bu bütün konuşmalar YouTube'da yayınlanacak. Bir tek Cemalettin Bey'in burayı kes dediği. Kes dediği yer hariç. Hepsi yayınlanacak. Aha, o kes bölüm de mi gitti? Ha, kesi yapmayın, kesi yapmayın. Tamam, tamam. Teşekkür.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Özellikle <clears throat> salondaki katılımcıların sabrı için. Cemalettin Bey'i gürlettik. Yani amacına ulaştık. Aslında çok güzel bir, anlamlı bir panel oldu. Ancak barodan diğer katılımcılarımız vardı sizlere ilettiğimiz programda. Uluslararası bir hukuk kurultayları var. Aslında bugün bile burada zorla, tabii Sayın Cemalettin Gürler'in aracılığıyla bugün bu programı gerçekleştirebildik.
Bu anlamda barodan diğer açılışta hem baro başkanımız ya da baro başkan yardımcımız bizle beraber olacaktı ama onlar dediğim gibi yoğun bir 14, 15, 16'sında zannediyorum uluslararası anlamlı bir hukuk kurultayları var. Barolar Birliği salonunda, Balgat'ta. Onun için aramıza katılamadılar. Ben kendilerine, baro yönetimine, özellikle Cemalettin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu ilişkiyi gerçekten bu gerçekleşmesi için bu toplantıyı sağladı. Sağ olsun. Öyle anlaşılıyor ki biz uzun yıllar birlikte olabileceğiz o anlamda. Sağ olsunlar. Sayın Aziz Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bu şubemizin ilk ve tek onursal üyesidir. Sağ olsun bizim tabii bu konularla, bu tür toplantılarla ilgili önerilerini aldığımız, danıştığımız deneyimli, tecrübeli bir hocamız. Çok da özverili. Kendisine de bu anlamda teşekkür ediyorum. Diğer panelistlerimizle de bizleri tanıştırdı. Onlar da çok yoğun bir emek harcamışlar. Hakikaten gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Onlarla da tanıştık. Bu birlikteliğimiz sürecek diye umuyor ve diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün evet.
Evet. İktisatçıların duayeni bir beyefendidir kendisi. Onu da söyleyeyim. İktisatçıların duayenlerinden onun alkışlaması daha da önemli. Evet.
Sayın Aziz Hocamızın önerisiyle evet biz artık bugünün anısına bir teşekkür anlamında kitap veriyoruz. Evet, kitabımızın da yazarlarından bir tanesi Köy Enstitüleri ve Çağdaş Eğitim Vakfı Başkanı Erdal Atıcı. Onu da kürsüye davet ediyorum ve birlikte Sayın Saffet Açıkgöz'e bu armağanını almak üzere de Sayın Açıkgöz'ü kürsüye davet ediyorum. Sayın Kamil Özdemir'i de aynı şekilde Onursal Genel Başkanımız birlikte vermelerini rica ediyorum.
Şöyle takdim edelim. Başkanım siz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet, biz Sayın yok, sizi tutuyoruz burada. Sayın Seçkin Bey, Baro Başkan Yardımcısınız gelecekti. Onun için de bir hazırlattık, bir hazırlığımız var. Ona da kitaplarımızı Sayın Cemalettin Gürler'e verelim. O Sayın evet hocamıza iletir kendileri.
Hocam ben uğraştırayım. O da büyük bir nezaket göstermiş. O da yılbaşı hediyesi olarak bize kitap getirmişti. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Şöyle takdim edelim. Diğer hocamız Hasan Olan Yüksek Köy Enstitüsü ile ilgili 94 yaşında kendisinin selamları var.
Biraz sonra ben ayrıca alacağım. Bu benimki.
Ayrıca alacağız.
<laughs> Bu Seçkin adına.
Seçkin Bey adına kendisine vereceğiz tabii ayrıca. Evet. Evet, Sayın Genel Başkanımız Hikmet Kabu Bugünün anısına kitabını almak üzere davet ediyorum. Sayın Yüksel Çengeli, yine Onursal Genel Başkanımız eski dönem Sayın Çengeli de buraya alalım. Başkan çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Yücel Ulusoylu kardeşimizi, Mali Müşavirler Muhasebe Birliği Derneği Başkanı. Bugünün anısına ona da bir teşekkür kitabı vereceğiz. Kendisini buraya alıyoruz. Evet, uygun görürseniz onu da kardeşime ben vermek istiyorum. Yücel'e çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Bu heyecanını korusun, muhafaza etsin.
Teşekkür ederiz biz de emeklerinizden dolayı.
Evet. Sayın Onur Üyemiz Profesör Doktor Aziz Konukman'a Sayın Sabri Tümer'in, Onursal Genel Başkanımız Sabri Tümer'in vermesini arzu ediyoruz. Lütfederlerse.
Bu bir başka renk kattı işin içine. Vallahi. Ya bu kadar Davudi bir sesi olan var mı bu örgütte ya? Yürü. Ben dedim ki Sabri Bey bir gün desen ki bana yürüyün arkadaşlar. Vallahi gelirim arkandan. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama gençlerden de şey aynı durumda.
Evet.
Yani onun da sesi senin gibi maşallah. Ha, esas orada ya. Bariton ya. Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Genel Başkanım teşekkür ediyorum.
Başkanım sana da teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Aldınız değil mi fotoğrafı? Tamam.
Evet, Sayın Doktor Serdar Şahinkaya'ya plakete hep takıldık tabii ama kitaplarını vermek üzere de Canan Sarıtaş'ı, onun emeği var. Canan Hanım. Evet. Canan Hanım'ı. Sayın Şahinkaya. Evet, buradalar.
Saffet Bey ile Hikmet Bey ne zaman şey oldu?
Teşekkür ederiz.
Evet, bir resim alsın. Çok teşekkür ederiz Serdar Hocam. Sağ olun. Teşekkürler ediyoruz. Sayın Oktay Küçükkiremitçi'ye de Sayın eski şube başkanlarımızdan Mustafa İme'yi kitabını vermek üzere davet ediyorum.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkürler.
Vallahi konunun çok dışında olmamıza rağmen çok keyifli.
Çok sevindim, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Tekrar teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Başkan teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok bilgilendik gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. En son vereceğim. O bizim, o bizden. Onu alkışlatacağız. Evet. Sayın Gürler'e de Vakıf Başkanımız Sayın Nazım Topal'ın vermesini arzu ediyoruz. Sayın Topal'ı evet çağırıyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Evet, Cemalettin Bey'e bir alkış.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Davut Bey, çok eğlendim ben. Çok sağ olun, var olun.
Vallahi çok renklendirdiniz, içerik kattınız.
Sağ olun.
Siyasi davalara bakmıyor ama söz verdi.
Hocam, teşekkür ederim.
Benim davamı alacak.
Halis fotoğrafçı Davut Başkan yanıma gel lütfen.
Başıma bir bela gelirse.
En popüler adamı oldum konferansın.
Hak ettiniz, hak ettiniz.
<laughs> Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Emeğinize, sabrınıza, bu işbirliği için size özellikle teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sağ olun.
Estağfurullah. Büyük bir
Sağ olun. Evet, şimdi kendi içimizden Sayın Nazım Anılı, TURMOP Denetim Kurulu Başkanı. Uzun süre derneğimizde çeşitli kademelerde görev yapmış Sayın Anıl'a da yine ben vermek istiyorum eğer uygun görürseniz kitabını. Evet. Teşekkür ediyoruz. Sayın Nail Sanlı'ya da selamlarımızı, hürmetlerimizi iletmenizi arz ediyoruz. Bu yoğunluk içerisinde bize de bir belki bu akşam bir şey ayırırsa, zaman ayırırsa onu da ayrıca ağırlamak istiyoruz.
Bu çıksın bu.
Size bir teşekkür ederim olmazsa.
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun, içinizden geçiyorsa.
Ah, herhalde gitti. Dursun, patlatır. Ben de Köy Enstitüleri ve Çağdaş Eğitim Vakfı Başkanı olarak eğitimin dışında böyle bir güzel toplantıya tanık olduk, bilgilendik, bilgilerimize bilgi kattık ve keyifle dinledim. Ben sıkılacağım falan düşünüyordum ama hakikaten anlatıcıların çok usta bir dille anlatması, akıcı bir dille anlatması bizi keyifle izlememize neden oldu. Ayrıca Ankara Şubemize ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Vakfımızın yayınlarından bu şekilde misafirlerimize de armağan etmemize olanak sağladılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu başarılı çalışmaların, aydınlatıcı çalışmaların bugünlerde çok çok önem kazandığını düşünüyorum. Saygılar sunuyorum ben de.